Kapı içi sen misin?
Eyvah bu araç.
Ya kapı açık değilse bir şey yok işte.
Oh.
Ya hak. Aç lan.
Bende değil oğlum kapının anahtarı.
Ben mi açayım oğlum?
Oğlum anahtar bende. Siz niye önden koşuyorsunuz? Çekilir misin?
Açar mısın?
Çekilir misiniz?
Bu yoksa burada öleceğiz bak, bombayı çekiyorum haberin olsun.
Bence bir köreden atsaydı.
Anam onu gördüm, tövbe çekilmem.
Kimsenin kimseye güvene kalmamış amına koyayım, olaya bak. Lan gidemiyorum.
İçeriye bomba at anında çıkar. Hamas var lan.
<laughs> Ya bir çekil şu önümden.
Ya ben kullanamayacağın silah eline alıyorsun.
Ali Osman.
Ha.
Şunu şöyle yap, şöyle yap. Ver.
8 yerine 6 2 var mı şurada?
Oğlum ben 6x çektiydim amına koyayım. Vay amına koyayım. Kaşından gözün arasında ne ara aldınız onu elimden ya?
Yok da adamın elindeki loot'u da almazsınız ya.
Burada
Vallahi billahi ya.
kaynatak kullanan varsa değiştirebiliriz.
Ben bir şey almadım oğlum.
6 ile 8.
Bana ne diyorsunuz ya? Ben yolumdayım.
Mert 8x lazım mı?
Ben yolumdayım, gidiyorum.
Gel.
Sen kaskı nereden aldın amına koyayım?
İçeride.
Oğlum içeriden niye belki hiçbir şey alamayan benim lan? Ha getir sen de onu ağzıma.
Abi AVM aldı ya. Daha da alacak ama öyle.
Herif arabayı ağzıma sokacak, AVM'yi aldın ya diyor. Aha.
Yaraydı biz aldık.
La gel.
Araç lan. Karşıdan geliyor herifler. Yeriz onu yeriz. Canlar azaldı. Lan nereye gidiyorum Mert ya? Canlar azaldı diyorum sana.
Oha.
Ana. Allah Allah.
Oha!
Ben bayağı yedirdim lan.
Bayağı gidiyorum diyor hala.
Allah'tan yedirdin ha. Ben sizi bir kaçarken gördüm. Başka bir şey görmedim.
Lan Mert kaçırıyor. Arabayı ben mi kullanıyorum?
Aa, bodrum anahtarı buldum.
Mert.
He.
Gel gel. AVM mermisini kimse çekmeden. AVM var burada.
Kanka çektim bile.
Çektin mi? Oo, gelmiş adam.
Oo, AVM.
De ben ne alacağımı oğlum ne alacağımı şey yaptım amına koyayım.
Ben şuradan 3 seviye çantayı alayım da.
Daha dur yanak. Ben şu yanakta alayım.
Ya
Mert.
oğlum bir komp verin lan amına koyayım.
Sprey gördün mü?
Ananı sikeyim bir tane komp kalmadı ya lan.
Mert bir tane mermi kalmış içeride.
Nerede?
Magnum mermisi.
Ne kalmış içeride?
Burada. Burada bak bunun içinde bir tane.
Gidiyor muyuz?
Bakın. Ben niye göremiyorum bunu?
Yalnız adamlara ne çarptım ha.